Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyizlik yelek modeli tığla anlatımını yapmak istiyorum. Ee, çeyizlik yelek diyorum ama başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Bu iple anlatacağım. Alize Angora Gold. İsterseniz şal da yapabilirsiniz. İsterseniz başka yerlerde de kullanın. Güzel bir model. Baharlık bluz da olur. Daha farklı bir iple. Şimdi modelimizi başlayabilmek için on ve onun katları artı beş zincire ihtiyacımız var ve yapacağımız ürün eni boyunca zincir çekeceğiz. Ya da yeteri kadar zincir çekip fazla kalanı kesebilirsiniz. Onun için böyle bir zincirimizi çekelim biz. Hazırlayalım. Ben saymadım. Saymayacağım. Uzunca bir zincir çekeyim. Sonra üstüne örnekleri kurarken kaç örnek kuracağıma karar vereceğim. Anlatacağım model için bu kadar yeter sanki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim en sonuna ve dibine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvalar yapacağım bu sırada. üç, dört, beşinci zincire batıyorum. Tığ beş numara üç milimlik tığ kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beşinci zincire batıp sık iğne bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıp bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bu sırada yuvaları oluşturup gelelim. Şöyle yuvaları oluşturduk. Bir zincirle geri dönüyorum. Şu ilk yuvaya bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptık. Şu sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne batacağım.
bir, iki, üç zincir. Şöyle bir kere doluyorum ve aynı yere batıp üçten kapanan bir tane trabzan yapacağım. Şu şekilde. Sonra bir zincir çekip buraya şu boşluğa ikili trabzanlar yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yaptık. Ve bu sık iğnenin içerisine yine bir sık iğne batarak çiçeğimizin ilk yaprağını tamamladık. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üçten kapanan bir trabzan. Bir zincir doladım ve bu trabzanın da üstüne altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine dip noktaya aynı sık iğnenin içine batıp bir sık iğne yapıyoruz. İki tane yaprak yaptık. bir, iki, üç zincir doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üçten kapatıyorum. Bir zincir ve yine bu üçten kapattığım trabzanın üzerine altı tane ikili trabzan yapacağım. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine dipteki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne. Şöyle üç tane yaprağı olan bir çiçek yaptık. Geçiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Geçişe bir tane.
Bir, ikinci yuvaya da yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Geçişe bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Bu işlemi burada yapacağız. Aynısını yapacağız. Bir kere doladım. Aynı boşluğa, yani sık iğnenin tepesine batıp üçten kapatıyorum. Şimdi bunu buraya bağlamam lazım. İlk yaprağı bunun son yaprağına. Şu ilk trabzan nerede? Şuradan bağlasak. Yok, şuradan bağlayalım. Şuradan ikinci trabzandan bağlayalım. Şöyle bir zincir çekeceğiz ve bu trabzanın üzerine altı tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sık iğne batıyoruz yine aşağıya sık iğneye. üç zincir doladık. Aynı yere batıp üçten kapanan trabzan. İkinci yaprağı yapacağız şimdi. Bir zincir ve bu üçten kapanan trabzanın üzerine altı tane ikili trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı. Yine sık iğne battık. Aşağıya bir, iki, üç zincir doladım. Aynı yere batıp üçten kapanan trabzan, bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane battık. Yine bir sık iğne. Gelen yuvaya beş tane sık iğne. Geçiyoruz artık, diğer çiçeği yapacağız. Geçişe bir tane, gelen yuvaya beş tane.
Şunu birinciden bağlasak daha iyi olurdu. Bu sefer birinciden bağlayalım şuradan. Daha güzel duracak sanki. Şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Geçişteki sık iğneye üç zincir doladık. üçten kapanan bir trabzan. Bağlayalım hemen bir önceki çiçeğin son yaprağına, birinciye bağlayalım. Daha güzel duracak. Bağladık. Bir zincir çektik ve trabzanın üzerine altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Dip noktaya bir sık iğne, üç tane zincir, ikinci yaprağı yapacağız. Evet. Sırayı bitirip sonunda buluşalım. Toplam beş tane çiçeklik zemin hazırlamışım. Sayabilirsiniz. Şöyle bakalım. Bir tane yuvayı boş geçtik. İkinciye modeli kurduk. Şu ortaya bir ile ikinin arasına bir iki bitirdik. üç modeli kurduk. bir iki atladık, modeli kurduk. Yani baştan birin yanına, sonra iki, iki atlayıp ikinin yanına model kuracağız. Ona göre yuvaları hesaplayıp yuvalardan e, denk gelecek şekilde örgünüzü başlayabilirsiniz. Şimdi son çiçeğin son yaprağındayım. altı tane ikili trabzan yaptım. Sık iğnemi batıyorum ve bitiriyorum. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Burada on zincirle dönmüştük biliyorsunuz. beşinciyi şöyle zincire batayım, kaymasın sağa sola. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle dönüyoruz. Yaprağın tepesine batıyoruz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüyoruz. Devam ediyoruz. Yaprağın şu uç noktasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüyoruz. Şu yaprağın geçiş noktasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yaprağın tepesi. Şuraya batalım. bir, iki, üç, dört, beş yaprağın tepesi değil, pardon, şu geçiş noktası. bir, iki, üç, dört, beş yaprağın tepesi. bir, iki, üç, dört, beş bir, iki, üç, dört, beş tepeye batalım. bir, iki, üç, dört, beş geçiş noktası. bir, iki, üç, dört, beş zincir tepe. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet, son yaprağın tepesine battık. Şimdi hiç zincir çekmeden üç dolayıp şurada ilk sık iğnenin tepesine batıp bir, iki, üç, dörtten kapatacağız. Bir zincirle geri dönüyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ilk yuvaya. Sonra şu iki yaprağın ortasındaki yaprağa e, sık iğnesine de bir sık iğne yaptık. üç zincir çekip bir dolayıp üçten kapanan trabzanımızı yapıp bir zincirle burayı dolduracağız. Her şu ortadaki yaprağın üstüne yeniden şu üçlüyü yapacağız. Evet, kamera arkasında yapalım çiçeklerimizi. Sonra tekrar bir bakalım. Evet, yine sonda üç doladık. Şu dönüşte batmış o ilk boşluğa batalım. bir, iki, üç, dörtten kapatalım. Bir zincirle dönüyoruz. Buralarda hiçbir yere batmayıp direkt boşluğa geçiyoruz. üç, dört ve beş. Burada çiçeği kuracağız gene. bir, iki, üç. Görüntüsü bu şekilde oldu. Şöyle burada altı zincirle dönüyorduk. Bu kenarı bu altı zincir yükseltti. Bu kenarı da üç dolayıp dörtten kapattığımız trabzanlar yükseltiyor ve her seferinde dönüşte beş zincir ve çiçeklerin tepesine bir sık iğne, giderken de şu ortadaki çiçek yapraklarına üçlü yine çiçek yapraklarını kurarak ürün boyunca devam edeceğiz. Sadece iki sıradan oluşan bir model. Umarım beğenerek yaparsınız. Dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.